Oo, arkadaşlar Polat'ta bir yağmur var ama sel gidiyor. Furkan'la su gibi ıslandık. <laughs> Furkan'la su gibi olduk. Oo. Hani yağmurlar. Oo. Furkan bak burada da bir sürü su var oğlum gel. Hadi, hadi çek. Oo. <laughs> Furkan'ın su sevinci, yağmur sevinci. Furkan çok mutlu oldun. <laughs> Koş gel gel koş. Oh, yağmurun güzelliğini. Oh, güllerimizi görüyor musun Furkan? Furkan çok mutlu. Furkan ıslandık mı oğlum? Su gibi ıslandık. Yağmurun güzelliğini görüyor musun Furkan? Üşüdün mü? Bak bak güllerimizin güzelliğini, bir de güllerimizi gösterelim. Arkadaşlarım güllerimizi de görsün. Ay nasıl güzel açmışlar.
Çocuklar açıyor.
Evet. Furkan sen yağmuru çok mu sevdin? Furkan şu anda çok aşırı derecede mutlu. Çok mu güzel? Furkan sen yağmuru sevdin mi oğlum? Çok mu mutlu oldun? Hem de soğuk var ya. Kasım ayı gibi. Haziran ayında kışı yaşıyoruz resmen. Çok mutlu oldum. Aa, Furkan nasıl sevinci. <laughs> Ay. Ama su gibi ıslandık. Çok mu sevdin Furkan?